Merhabalar. Bugünkü videomuzda yurt dışından nasıl çok daha uygun fiyatlara saat sipariş verebileceksiniz? Biraz bunlardan bahsediyor olacağız. Hadi başlayalım. Yeniden merhabalar. Bugünkü videomuzda yurt dışından uygun fiyatlara, Türkiye'deki fiyatlarına kıyasla çok daha uygun fiyatlara nasıl saat getirtebiliyor olacaksınız? Hızlı bir şekilde bunları anlatmaya çalışacağız. Şimdi tabii istediğiniz herhangi bir markanın herhangi bir saatini sipariş verebilirsiniz. Herhangi bir modeli sipariş verebilirsiniz. Bu işin tamamıyla ayrı bir tarafı. Ancak bunun dışında bugün sadece bununla alakalı bir tane markayı seçtik. Biraz evvel bahsettiğim gibi Rolex'ten başlayın. Hani aşağı kadar Casio'ya inebilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir saatin siparişini verebilirsiniz. Bu konumuzun dışında. Fakat bugünkü videomuzda biraz evvel de bahsetmiş olduğum gibi Invicta saatlerini seçtik. Niye Invicta'yı seçtik? Invicta özellikle 2019'dan itibaren ya belki Türkiye distribütör Türkiye'de ayrılmıştır. Açıkçası bu konuda bilgimiz yok. Ya belki Türkiye fiyatları çok pahalıdır, onu da bilmiyorum. Ancak Invicta saatleri adet olarak en çok gönderim yaptığımız saatler. Dolayısıyla bugün de Invicta'yı seçtik ki doğru karşılaştırma yapabilelim diye. Şimdi Türkiye'deki fiyat karşılaştırma sitelerinden bir tanesine Invicta yazdım. Burada birkaç tane modeli, şöyle popüler modelleri seçmeye çalışacağım. Bunlardan bir tanesi şu. Şunu bir kenara alalım. Böyle çok fazla hani istisnai modellere girmeden genel bakalım, bir tanesi bu. Bakın şunlara da girmiyorum. 99 TL falan diyor. Bunlar zaten muhtemelen sahtedir. O yüzden bunlara girmeye gerek yok. Daha ziyade orijinal olma ihtimali yüksek rakamlarda olan ürünleri seçmeye çalışacağım. Çok da fazla vakti almadan şöyle 3 tane seçmiş olayım. Bu 3 tanesine bakalım beraber. Bakın şunu da bakalım. Tamam. Bence yeterlidir. 3 tane seçtik. Şimdi burada saat siparişi verirken birincil bakmanızı istediğimiz, birincil bakmanızı tavsiye ettiğimiz web sayfası eBay. Niye? Çünkü eBay'de bireysel satıcılar var. Birçok web sayfasının eBay'de hesabı da var. Dolayısıyla eBay'de öncelikli olarak bakmanızı tavsiye ediyoruz. Şimdi bunun dışında biraz sonra eBay ile alakalı nasıl karşılaştırma yapacaksınız ondan bahsedeceğim. Ve ondan sonra da nasıl bir site güvenilirdir biraz da bundan bahsedeceğim. Şimdi eBay'e geldiniz. Hemen bakalım bu saatin Türkiye'de fiyatı, bakalım şöyle 1400 TL, 1900 TL var ama ortalama alalım. 1500 TL bir ortalama alalım bu saat için. Şimdi bakalım burada saatin markası ve modelini kopyalıyorum. eBay'e geldim. Arama kısmına yapıştırdım.
Bakın fiyatlarına bakıyorum şimdi. Şimdi şu ürün şurada gördüğünüz gibi açık arttırmada, bunları hesaba katmayın. Bakın şunun fiyatı gayet güzel, 82 dolar demiş. Geri kalan bunların çoğu zaten ya kullanılmış ürün ya da tabii kullanılmış da alabilirsiniz. Bu da işin başka bir tarafı. Ondan da birazdan bahsedeyim. Fakat şu ürünün fiyatı gayet makul. Bunu şu anda kenara alıyorum. Birazdan bunu karşılaştıracağız. Şimdi burada şu da var. eBay'den ya da başka bir web sayfasından kullanılmış saatte alabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Açık arttırmaya da katılabilirsiniz. Onu da ben örneğini vereyim. Ama çok da fazla dağılmadan asıl bugünkü konumuz yurt dışından nasıl uygun fiyata saat alırsınız. Bir saati gittiniz Türkiye'de beğendiniz. Hemen kodunu gelin eBay'e yazın. eBay'de araştırın. eBay'deki fiyatına bakın ya da doğrudan bize gönderin saatin modelini. Biz bakalım uygun fiyatta, daha uygun fiyatta bulabilirsek yurt dışından getirebilirsiniz ki zaten çoğu zaman yurt dışında Türkiye'dekinden çok daha uygun fiyat olacaktır. Hemen şimdi örnek üzerinden gidelim. Bakın şöyle kenara almıştım. 82 dolar diyor. Bakın aynı model gördüğünüz gibi. Şurada da hemen karşılaştıralım. Bakın aynı model. Türkiye fiyatı ortalama 1500 TL. Bakalım Amerika fiyatı ne kadara gelecek. Şimdi bu fiyatın, bu ürünün 82 dolar ürün fiyatı var. Buna ek olarak 19 dolar kargo ücreti eklenecek. Bunu şu anda ortalama 83'ten alıyorum. Artı 19 dolar artı %20 gümrük vergisi eklenecek. Bu da yaklaşık olarak 16 dolar diyelim. Toplam 118 dolara tekabül ediyor. Doları alttan alalım. Hani 6 biraz da ortalama rakam olsun. Tabii bu 6.2 olabilir, 5.8 olabilir. Ortalama alttan alalım. Siz güncel kura göre hesaplayabilirsiniz. Bunu 6 ile çarptığım zaman fiyatı 708 TL yapıyor. Yani Türkiye'de yaklaşık olarak 1500 TL ortalamayla satılan bir saatin Amerika'dan getirmek isterseniz fiyatı hemen şurada gösterelim. 708 TL bugünkü kurla. Şimdi burada bir detay var. eBay'den bu ürünü sipariş verirken satıcının güvenilirliği çok önemli. Bakın bu Jomashop. Jomashop çok bilinen bir satıcıdır bu arada. Bakın 155.296 hemen şurada görüyorsunuz. Feedback'i var. Bunların da %99'u olumlu. Dolayısıyla bu satıcı güvenilirdir. Bu satıcıdan bu ürünü sipariş verebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi hemen hemen yarı fiyatına, hatta daha bile altına bu ürünü getirtebilirsiniz. Bu istisnai bir örnek gibi düşünebilirsiniz. Hemen bir tane daha örnek yapalım. Bunları şu anda kaldırayım. Şunu da hemen işlemini yaptık, kaldırayım. Bakın bir başka model Invicta 20-110 diyor. Bunu da kopyaladım. Geldim eBay'e, yapıştırdım yukarıya. Arattım. Bir tane çıktı. Bakın fiyatı 490 dolar. Satıcıya bakalım. 14.732 feedback'i var. Bunların hemen hemen %100'ü olumlu. Dolayısıyla bu satıcı güvenilirdir. Hatta 26 tane satmış. Bir tane kalmış elinde. Bunun da fiyatı 490 dolar. Ortada yaklaşık olarak. Bu 490'a yine benzer şekilde 19 dolar kargo ücreti eklenecek.
Artı %20, yani yaklaşık olarak 98 dolarda vergi eklenecek. Toplam fiyatı 607 dolar. Yine 6 ile çarpalım. 3642 TL yapıyor. Bakın Türkiye'deki hemen fiyatına bakalım. Türkiye'de 4600, burada 6000 TL de var. Yaklaşık olarak 4600-5000 TL'ye satılan bir ürün Amerika'dan getirtirseniz 3600 TL. Bunu da cebimize koyduk. Bir örnek daha yapalım hızlı bir şekilde. Bakın Invicta'nın 29176 modeli. Hemen gelelim bunu da search bar'a yazalım, aratalım. Bakın burada bir şöyle bir şey çıktı. Fotoğrafı gelmedi. Ona bakacağım. Bir de şuna bakacağım. Bunun fotoğrafı içine çıktı. Bakın 102 dolar bir tane var. Satıcı 3700 feedback'i var. %97 olumlu. Bundan alınır. Onun dışında bir diğeri 142 dolar. Buna girmenize gerek yok. Çünkü burada daha ucuz. Bunu şu an kapatıyorum. Bakın aynı model 102 dolar. Benzer şekilde bunun da fiyatını hesaplayalım. 19 dolar kargosu, 20 dolar vergisi var. Toplam 141 dolar. 6 ile çarpıyorum. 846 TL bu ürünün fiyatı. Bakalım Türkiye'de ne kadarmış? Türkiye'de 1500 TL üzerinde. Amerika fiyatı 846 TL. Şimdi bunları şu anda bir cebimize koyalım. Yani öncelikle eBay'e bakacağız. eBay'de bu ürünü bulmaya çalışacağız. Peki eBay'den nasıl sipariş vereceğiz? Şimdi eBay'de birçok kullanıcımız eBay'den sipariş verebiliyor. Her ne kadar PayPal Türkiye'de olmasa da bunun bazı arka kapıları var. Bununla alakalı bilgi de alabilirsiniz çeşitli forumlardan. Ancak ben bununla uğraşmak istemiyorum. Doğrudan bu ürünü eBay'den bana siz alın diyorsanız bunun da yöntemi var. Her ikisini de hızlı bir şekilde göstereceğim. Diyelim ki eBay'den siz aldınız ve bize göndereceksiniz. Bakın Amerikan paketime üye olduktan sonra kendim satın alacağım diye buton var. Basıyorsunuz buraya. Adresiniz var zaten. eBay'den sipariş verirken bu adrese giriyorsunuz. Bu adrese paketinizi gönderiyor satıcı. Biz paketinizi aldıktan sonra size kargo ve vergi ücretini iletiyoruz. Biraz evvel ilettiğim gibi 19 dolar kargo artı %20 vergisi var bu ürünlerin. Tabii daha çok alışveriş yaparsanız, paket birleştirirseniz kargodan tasarruf edebilirsiniz. Ancak bu işin bir tarafı, bir diğer tarafı bizim sizin için satın almamızı istiyorsanız, yani ben uğraşmak istemiyorum, benim için siz alın, beni uğraştırmayın diyorsanız da, ya da ben Türkiye'den yolunu bulamadım sipariş vermenin diyorsanız da, bakın hemen benim için satın al butonu var. Burada bir alan açılıyor. Gelip beğenmiş olduğunuz saatin, bakın yukarıda linki var, bunu kopyalıyorsunuz. Hemen bu kutucuğa yapıştırıp sipariş oluştur diyorsunuz. Siz ödemenizi yaptıktan sonra biz bu ürünü gidip ilgili satıcıdan sipariş veriyoruz. Buraya kadar da cepte. Peki eBay dışında başka bir yerden alabilir misiniz? Şimdi şu yanılgıya düşmeden önce şunu söyleyeyim.
Hani fraud olma ihtimali, sahte ve güvenilir olmama ihtimali çok yüksek bazı web sayfaları var. Bunu isimlerinden çıkabilirsiniz. Mesela şöyle bir domaini varsa, alan adı varsa invictawatcheschina.com, china.net gibi böyle bir takım web sayfaları varsa, işte görseli bozuktur, baktığınız zaman anlarsınız zaten bir düzensizlik vardır. Buralardan almayın. Fiyatları çok aşağıdaysa almayın. Örneğin bu saat diyelim ki 30 dolara satılıyorsa bu mümkün değil, almayın. Biraz evvel bakın şurada da görmüştük. Bakın Türkiye'deki hallerinden bile çıkacak olursak bakın Türkiye'de bu ürün 99 TL diyor. Böyle bir şey olmaz. Dolayısıyla bu tip mesela bakın burada yazıyor invictadealsllc.com mesela, neyse. Böyle bir site görürseniz buralardan almayın. Şimdi bu işin bir tarafı, bununla alakalı şüpheye düşüyorsanız da bize WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Biz yardımcı olacağız o konuda, herhangi bir içinizde şüphe olmasın. Bunun dışında sadece eBay değil, örneğin güvenilir bir web sayfasından bir deal yakaladınız. Diyelim ki bunlardan biri Joma Shop'tur mesela. Joma Shop'a geldiniz. Burada hemen şöyle bir seçelim. Bakın Joma Shop'a geldiniz. Ki Joma Shop da gayet uygun fiyatları olan bir web sayfası. Hatta kupon kodu vesaire de buldunuz. Ya da yeni üye oldunuz, size bir kupon kodu gönderdiler vesaire vesaire. Bakın burada hatta roller da var. Buna sahip olduğunuz bir şekilde burada ürünü buldunuz. Satın aldığınız Joma Shop'tan bize göndereceksiniz. Benzer işlemi yapıyorsunuz. Joma Shop'ta sipariş verirken teslimat adresi kısmına yine size vermiş olduğumuz, bakın burada kendim satın alacağım butonundaki adresi yazıyorsunuz. Joma Shop bize gönderiyor. Biz paketinizi alıyoruz ve Türkiye adresinize gümrük işlemlerini, kargo işlemlerini yaparak teslimatınızı yapıyoruz. Şimdi biraz evvel de bahsetmiş olduğum gibi Joma Shop'tan, eBay'den, güvenilir başka web sayfalarından, markası Rolex'ten başlayın, aşağıya Casio'ya kadar inin ya da belki non-brand markalara kadar gidebilirsiniz. Dilediğiniz her ürünü kullanılmış olabilir, sıfır olabilir, hiç fark etmez. Sipariş verebilirsiniz. Biraz evvel bahsettiğim yöntemlerle uygulayabilirsiniz. Şimdi bunun dışında muhakkak aklınıza bir takım sorular takılmış olacaktır. Bakın Amerikan Paketim sayfamıza girdikten sonra hemen sağ altta burada bakın yeşil bir WhatsApp ikonu var. Buna tıklayarak da bize WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz ya da destek@amerikanpaketim.com adresine mail atarak tüm sorularınızı yazabilirsiniz. En kısa zamanda yanıtlamaya çalışıyor olacağız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz. Hoşçakalın.